T M S F ve TOKİ'nin neden denetlenmediğini anlayamıyorum ben. Çünkü Cem Uzan yasalarıyla ilgili Cem Uzan'ın defterini dürerken hükümet Kemal Derviş'in doğrultusunda, yani fikrin babası odur. beş bin altı yüz yetmiş iki yanılmıyorsam dokunulmazlıkları var. Milletvekillerinden daha etkili. Peki Cumhuriyet Halk Partisi, ben geçen hafta C H P'yi çok eleştirdim diye Ender Sav'dan dolayı epey bir mail aldım. Hiç beni izlemeyen e, Cumhuriyet Halk Partililerden. Ne hikmetse herhalde yarım da duymuşlar çünkü çoğu duyduğunun aktarmasıydı ya da e, birileri e, bindirilmiş kıta yarattı, toplu mail attılar bize. Peki ben şimdi buradan bir soru soruyorum. Yani siz devletin en önemli kurumu T M S F'nin, TOKİ'nin, bunlar para basan kurumlar. Devletin ekonomik pastasını büyüten yeni, yeni kitler. Yeni kit bunlar. Vay be, güzel oldu, uydurdum ama. Neden denetlenmiyor? Yasa var. Peki Anayasa Mahkemesi'ne gidip C H P niye bozmuyor biliyorsunuz. Anayasa Mahkemesi'ne ya yüz yirmi imza lazım, imkansız. Ya da sadece bir imza bile olsa Anayasa Mahkemesi'ne muhalefet partisi gider.
Ana muhalefet partisi. Ana muhalefet.
Cumhuriyet Halk Partisi neden gitmiyor Anayasa Mahkemesi'ne? Her bir naneye gidiyor da. Akçeli işe gelince yok. Bize bir şey söyleyeyim mi? Köyler sağırlar, birbirini ağırlar.